Canım Türkiye'm, Cem Ceminay. Günün konusu, günün polemiği ve günün sorusu: Cumhurbaşkanı uzun boylu ve yakışıklı mı olmalı? Bu iki şart mı aranmalı bir Cumhurbaşkanında? Bir filozof çıkmış, adı önemli değil, hatırlamıyorum da zaten. Demiş ki Cumhurbaşkanı'nın diploması falan önemli değil. Yani eğitimi, birikimi neyse önemli olan uzun boylu ve yakışıklı olması. Doğru bence de. Çünkü bizim hani başkanlık modelini aldığımız ve sonra Acun'un yarışmaları gibi saptırdığımız, hani Acun biliyorsunuz var mısın yok musun diye bir yarışmayla başladı. Şimdi <laughs> başka yarışmalar yapıyor. Dışarıdan alıyor, yabancılardan alıyor, Amerika'dan alıyor ve kendine göre çeviriyor. Bambaşka bir şey oluyor. Tıpkı o çarkıfeleği çevirdikleri gibi. Şimdi onu da düşünüyorum da yani <laughs> dışarıdan aldığımız bir şeyi biz kendimize uydurmaya, kendimize benzetmeye çalışıyoruz. Ve başkanlık modelini de kendimize benzettik. Dünyada eşi benzeri olmayan bir tek adam sistemine geçtik. Şimdi bu tek adam Amerikan başkanlık modelindeki ise Amerikalıların başkanlarının hepsi uzun boylu. Ya bugüne kadar bir tek Carter sanırım kısa boyluydu. O da e, çok bir, bir dönem kalabildi. Diğerleri hepsi Bill Clinton'lar, ondan sonra şimdiki başkan Biden, e, tabii ki e, Obama, e, iki Reagan, e, iki Reagan değil, iki Bush, bir Reagan. Nixon da, Nixon da orta boyluydu, kısa boyluydu. Ve bir özellikleri var, hepsi saçlıydı. Yani Trump mesela, o da uzun boylu. Saçı da var. Bir garip bir şey var ama kafasında artık saç mı derler ona, süpürge mi derler bilemiyorum ama ya sonuçta hepsi uzun boylu, yakışıklı ve saçlı falan. Yani o tipler böyle. Ama Türkiye'de bakıyorum da yani bizim siyasette böyle uzun boylu, yakışıklı kimse pek göremiyorum. Yok ortalıkta. Eskiden bir Kürşat Tüzmen vardı. Hani uzun boylu, yakışıklı denebilecek. Başka da kimse yok. Ha bir Cem Boyner vardı, bir ara siyasete heveslendi, girdi. Sonra <laughs> ağzının payını aldı, sustu, oturdu. Kenar köşesine çekildi. Ha bir de Cem Uzan vardı. Bunlar da uzun boylu ve yakışıklı sayılır. E şimdi kim var? Kimse yok. Yani şimdi hem uzun boylu olacak hem yakışıklı olacak. Şu andaki Cumhurbaşkanımız uzun boylu ama yani yakışıklı, yine karizmatik denebilir ama yakışıklı denmez. Şimdi yakışıklı olarak kim var? Ee, Alpay var mesela. Alpay Özalan var. En yakın o. Eski Beşiktaşlı, Altay'ın futbolcusu, İzmirli <laughs> ve aynı zamanda partisinin fedaisi, AK Partili, e, milletvekili oldu. Alpay Özalan hem uzun boylu hem de yakışıklı sayılır. Yani Alpay var, başka kimse yok. E, diğerleri, diğer başkan adayları e, Kılıçdaroğlu ne uzun boylu ne de yakışıklı. E, <laughs> Zaten başkan adayı olmayacak ama diğer hani ortak <laughs> Şu andaki hükümet ortağı Bahçeli, ikisi de değil. <laughs> Ve bulamıyorum yani kimseyi. Ha dışarıdan biri olacaksa Kıvanç Tatlıtuğ falan diyorlar ama bence Kenan İmirzalıoğlu olabilir. Kenan daha böyle uzun boylu, daha böyle bir oturaklı. Bizim Kıvanç Tatlıtuğ, bizim deyince yani <laughs> benimle bilgisi yok da hani bize göre değil. Çok sarışın, çok böyle Avrupa'yı falan yani bir, bir Türk Cumhurbaşkanı daha çok Kenan İmirzalıoğlu'na benzemeli. Tip olarak, fizik olarak. Hani uzun boylu, yakışıklı olacaksa illa. Tamam mı? Ve öbürü biraz sarışın, mavi göz, açık göz falan. Bu İsveç, Danimarka, <laughs> Norveç Cumhurbaşkanı olabilir ama Türkiye'nin zor derler. Ama şayet uzun boylu ve yakışıklı biri olacaksa, dışarıdan biri olacaksa, siyaset dışından ben Kenan İmirzalıoğlu diyorum. Siyaset içinden <laughs> olacaksa başka çaremiz kalmadı, yok yani. En yakın o geliyor aklıma şimdi. Alpay Özalan. Gördünüz mü? Uzun boylu ve yakışıklı deyince Cumhurbaşkanı adayları kimler çıkıyor? Ben Cem Ceminay. Öptüm bay.